Snapchat'te mor snap, genellikle bir kullanıcının hikayesinde veya gönderisinde özel bir anı, etkinliği veya başarıyı kutlamak için kullanılan bir simgedir. Mor renk, Snapchat'in ikonik renk paletinin bir parçasıdır ve bu renk genellikle dikkat çekici ve eğlenceli bir içerik sunma amacını taşır. Mor snap, kullanıcıların arkadaşlarına bir şeyler paylaşırken aynı zamanda bu paylaşımın önemini vurgulamak için de tercih edilir. Örneğin bir başarıyı, bir seyahati veya özel bir anı paylaşırken mor snap kullanmak o anın daha özel ve anlamlı hale gelmesine yardımcı olur. Ayrıca bu simge kullanıcılar arasında etkileşimi arttırmak ve paylaşılan anların daha fazla dikkat çekmesini sağlamak için de etkili bir araçtır. Sonuç olarak mor snap, Snapchat'teki sosyal etkileşimi zenginleştiren ve kullanıcıların deneyimlerini daha renkli hale getiren bir unsurdur. Sosyal medyada Fenomist ile güncel kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.